Arkadaşlar merhaba. Bugün e, yine sayı sistemine devam ediyoruz. E, bugün toplamayı göreceğiz sizlerle beraber. Şimdi toplamayı, e, binary'de toplamayı yapıp öğrenebilmek için öncelikle bizim e, normal bildiğimiz desimalde, yani onluk sistemde nasıl toplama yapıyorduk onu bir hatırlayalım. Zaten hepimiz biliyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi dört, sekiz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. Bu carry dediği elde arkadaşlar. üç, altı daha dokuz, elde vardı bir, on, onun sıfırı elde var bir, yedi, bir daha sekiz, elde vardı bir, dokuz, dokuzu indirdim. üç, beş daha sekiz nedir? sekiz bin dokuz yüz iki. Şimdi arkadaşlar binary'de de mantık aynı. Şimdi e, desimalde ne yapıyorduk? Onluk tabana göre çalışıyorduk. onu geçtiği zaman artık elde oluyordu. Binary'de de ikilik taban olduğu için ikiyi geçtiği zaman elde olacaktır. Ee, şimdi öncelikle bunu yapmadan önce bakalım bu sayı kaçtı? Ee, sıfır, bir, iki daha üç, sekiz daha dokuz değil mi? Var sayı dokuzdur. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri üç. Bu nedir? Bu sayımız da üçtür. Şimdi dokuz ile üç topladığımız zaman ne etmesi lazım? on iki etmesi lazım. Hani e, sağlama yapmak açısından bunları yazıyorum bir köşeye. bir, bir daha nedir arkadaşlar? iki. ikinin sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki. bir daha üç. üçün biri elde var bir. sıfır, sıfır daha sıfır elde var bir. biri direkt aşağı indirdim. bir, sıfır daha bir. bir, bir, sıfır nedir arkadaşlar? iki, dört daha altı. sekiz daha on iki. Evet. dokuz, üç daha on iki doğru. Bir sıkıntı yok. Ee, şimdi burada yine e, şunu değiştireyim. Şimdi demiş ki dört bit binary sayıları topla demiş. Şimdi arkadaşlar yine isterseniz bir şey yapabiliriz, sağlam yapabiliriz. Bu sayı kaçtır? sekiz bir daha dokuzdur. Bu sayı kaçtır? bir, dört daha beştir. dokuz, beş daha on üç edecek. Etmesi lazım daha doğrusu. Ne ettim? bir, bir daha sıfır. Elde var bir. Şuraya yazayım. sıfır, sıfır daha sıfır. Elde vardı bir. biri indiriyorum. bir, sıfır daha bir. bir, sıfır daha bir. Ne etti? Ee, bir, bir, sıfır etti. Ne? Bunu yaparsak arkadaşlar iki, dört daha e, iki, dört daha altı, altı, sekiz daha on dört. Evet. dokuz, beş daha on dört eder çünkü. <laughs> Ben yanlış yazmışım. Ee, şimdi burada demiş ki dört bit sayıları toplayın. Şimdi burada farklı bir sonuç elde edeceğiz. İsterseniz burada bir kalemi değiştireyim. Ee, mesela Bakalım arkadaşlar. İşte bir sıfır daha bir. bir bir daha iki. ikinin sıfırı elde var bir. bir sıfır daha bir. bir daha iki. ikinin sıfırı elde var bir. bir bir daha iki. iki sıfır daha iki. ikinin sıfırı elde var bir. Ne yapacağız? Onu da buraya yazacağız. Arkadaşlar de, şeyde e, dijital sistemlerde mesela iki bit topladığınız zaman, iki e, ayrı sayı topladığınız zaman genellikle e, taşmalara çok izin verilmiyor. Ama mesela taşma dediğim nedir? Burada mesela dört bitlik bir sayı topladım. dört bitlik bir sayı topladım. beş bitlik bir sayı çıktı. Ne yapıyorum? Genellikle bunu göz ardı ediyorlar ama burada bunu göz ardı ederseniz sonucunuz yanlış çıkar tabii ki. Ee, bir sonraki slaytta ne demiş burada? Demiş ki mesela dijital sistemlerde işte sabit e, sayılı bitlerle işlem yapılıyor. Yani mesela hani sonucum belli benim. Hani dört bitlik bir sonuç arıyorum ben. Fazla bir overflow olursa overflow olursa ne olacak? O zaman baştakini kaybedeceğim ve ya sonucum yanlış çıkacak. Diyor ki e, overflow when result is too big to fit in the available number of bits. Yani hani sığmazsa oraya overflow olacak, taşma olacak. E, bir sonraki örnek, bir önceki örnekte bunu bakın diyor. Mesela on bir ile altıyı topladım. on yedi, dörtte sığmadı. Mecburen ben bunu bir bit e, taşmam oldu, overflow oldu. Yine burada e, hocanın kendi videosunda izlerseniz e, orada bir örnek veriyor bununla ilgili. Zamanda herhalde Amerika'da bir e, roket mi fırlatılmış, şey, uzaya mı fırlatılmış ne? E, orada roket havalandıktan işte belli bir süre sonra parçalanmış ve çok büyük miktarda e, şey gitmiş. Hani e, ne bileyim para vesaire, e, içinde artık birileri varsa belki onlar da e, ölmüşlerdir, bilmiyorum. E, onun sebebi de e, onun hızını, o roketin hızını on altı bit olarak ayarlamışlar. Yani on altı biti geçmeyeceğini düşünmüşler. İşte on altı bitle ifade edebileceğim sayı nedir benim? İşte iki üzeri on altı eksi birdir. Roketin hızı iki üzeri on altı eksi biri geçtiği için e, overflow da olunca artık zaten buraya sığmıyor şey. E, o bitler buraya sığmıyor. Yanlış bir e, şey gitmiş. Sensöre yanlış bir sinyal gitmiş. Böylelikle roket parçalanmış. Yani o yüzden e, bazen e, derin hatalara sebep olabiliyor bu tarz durumlar. E, tabii ki dikkatli olmak lazım. E, bir sonraki slayta bakarsak. Evet, bu slide da burada bitiyor. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.